Bir zamanlar güzel bir köyde hafif bir rüzgar yaşardı. Her gün çocuklar oyun oynarken rüzgarın onlarla dans ettiğini hissederdi. Bir gün rüzgar çocukların neşesine katılmak için yola çıktı. Uçsuz bucaksız bir ormana girdi. Ormanda rengarenk çiçekler, kocaman ağaçlar ve kuşların cıvıltısı vardı. Rüzgar, ağaçların yapraklarını sallayarak onlarla selamlaştı. Çocuklar rüzgarı takip ederek ormanın derinliklerine daldılar. Ağaçların arasında bir peri rüzgara gülümseyerek yaklaştı. "Hoş geldin, güzel rüzgar. Çocuklara sihirli bir yolculuk yapmalıyız," dedi. Rüzgar ve peri çocukları alarak gökyüzüne yükseldi. Bulutların üzerinde süzülürken çocuklar rengarenk balıkların, parlak yıldızların ve büyülü kuşların dansını izlediler. Rüzgar onlara hayatın ne kadar güzel olduğunu gösteriyordu. Çocuklar bu muhteşem dünyada hayal güçlerini serbest bıraktılar. Rüzgar onlara gökyüzündeki gizemli adaları ve parlak gökkuşaklarını gösterdi. Sonunda rüzgar onları köylerine geri getirdi. O günden sonra çocuklar her rüzgar estikçe maceralarını hatırladılar ve hayal kurmaya devam ettiler. Rüzgar hep onların yanında olacaktı.